Selamun aleyküm agalar. Tapta e, şey oynuyoruz. Pantheon oynuyoruz. Kraken nerede lan? Böyle iyi gibi. Okey, böyle ürünler iyi. Yenilmez de girilebilir. Hatta şöyle diyeyim, iki maçtır yenilmez de video deniyordum. Aga ikisinde de aşırı rezil takım. Şimdi üçüncü maçtayız. Zaten Kemal'i çektim, ardından bir tane troll Yasuo videosu çektim. Troll build. Ee, ardından üç maçtır bu. üçüncü maçtır Pantheon başıma bela oldu. Çekemiyorum. Çıkmadı bir türlü ya. Karşımızda Jace var. Yalnız Pantheon'da her attığım maçta lane'im de değişmiş, onu fark ettim. İlk maç middim, deminki maç jungle'dım, şimdi top'ım.
Wild Rift'e hoş geldin.
Karşımızda Jace var. Bir tık zorlu bir matchup. Bakalım nasıl olacak.
Minyonlar harekete geçti.
Elektrik verili Jarvan var karşıda, sanırsam A D kasacak. Çok güzel, hızlısından bir kemik zırhını aldık. Hem minyona vurayım hem adamı dürtmeye çalışayım derken ikisine birden tutturamadım. Güzel. Yerden bir stack daha alınca öyle onun kafasına atlayabilirim de. Kemik zırhı döndü. Abi flash at kaç ya. Devam etseydi keserdi bu arada. Niye devam etmedi bilmiyorum. W'm dönüyor. Ah bir yetişirsem var ya.
İlk kan döküldü.
Ama yetişene kadar kule altında üç tane minyon kaybettik. İnşallah diğer wave girmez. Diğer wave girmesin lütfen. Lütfen hayır. Yanlış item. Abi bir tık hatalı oynamış olabiliriz. Diğer wave de girdi. Eşit kalıyor. Güzel eşitlendi. Ama yani adamdan fazla üç milyon kaybettim sadece. Öyle bakalım konuya bir de. Çok büyük bir sıkıntı değil.
İlk öncesinde onun bir kemik zırhını almam lazım bu arada. Kemik zırhını aldık, güzel.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Geliyorum. Geliyorum. Başla.
Çok güzel. Canı var ama onların şimdi canlarını alacak. Ama bir dakika combo Ignite'le beraber kes. Aa, onun Ignite'ı var bu arada. O Ignite'ını atmadı. Ona bir ayıkalım seriden. Hatta o yüzden agresif oynuyor sanırsam. Güzel, hiç hasar yemedik Emi sayesinde. Ignite'ı var. Bizim Ignite'ımız on sekiz saniye şu an. Kemik zırhını bir tur alabilmem lazım da. Çok geri, ben Q çektiğim gibi aşırı derecede geri duruyor. Kemik zırhını vermek istemiyor. Çok mantıklı oynuyor. Çünkü kemik zırhını verirse tekleyebilirim onu her an.
Alt kule saldırı altında. Geliyorum.
Lee Sin bunu direkt bana kickleyebilirse bir şekilde. Geri çekil abicim. Bir şey yapamayız. Bir anda bir tur bir geri adım bak be. Dümdüz koşarak doşlamaya çalışıyor.
Takımından biri katledildi.
Canlarım çıktı, çok iyi. Oo kankam gelmiş. Koy ultiyi.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Yine dürümleyeyim.
Bir rakibi katlettin.
Oo beni kesebilir. Bay bay.
Son nefesini verdi.
Değilmiş. Üzerimde Ignite öldü.
Alt kule saldırı.
E mi açsaydım acaba ya biraz daha dayanmaya çalışıp. Bizimki de onu aldı. Ultim gitti ama ya. Ignite varmış üstümde. Keşke açsaydım ya da ultimi daha erken atsaydım.
Rakip katledildi.
Lee Sin orada öldü. Ama Twitch bir kill aldı. Hatta Twitch iki kill aldı. Bayağı iyi.
İkide iki. Rakip katledildi.
Bizimkisi midde A P Malphite oynuyor. Şimdi W'un yok. Kafana gözüne yüzüne vurabilirim. Ya da o benim kafama gözüme yüzüme vurabilirmiş. O hasar ne lan? Temin yok daha, kendine gel. Tek attı bana.
Üst kule saldırı altında.
Sinden bir reset.
Geliyorum.
Üst kule saldırı altında.
Kulem gidiyor. Ultim on saniye.
Alt kule rakip şampiyondan uzak.
Aldı adamlar, açtı kulemi açtı. Lee Sin hala blue dönüyor.
Geliyorum. Geliyorum.
Ya çık şuradan çık. iki saniye bıraktım zaten, kulemi verdin ya. Mayın şunu be abi. İlk kuleyi vermişiz Rift. Rift'te dolanmam bile mantıksız ya. Allah belanızı vermesin. Yok abi yok ya. Vallahi olacak iş değil ya. Böyle konuşunca suçlu ben oluyorum bir de ya. Abi olacak iş mi ya?
Takımından biri katledildi.
Dakika dörtte ilk kule verilir mi ya?
Dedildi. Buraya kadar.
Ejder Rift çıkmadan kule veriyorum ya.
Vadinin alametini katletti. Takımından biri katledildi.
Aldığımız Rift'in de hiçbir önemi kalmadı. Bot lane'de düştü, Ejder de gitti yani. Olabilecek en kötü senaryo.
Alt kule saldırı altında. Rakip seriye bağladı. Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Mahvolmuş almayacağım sanırsam ya. Şunu alayım da. Abi hepsi agresif kasıyor falan, ben bir üçlü alacağım ya. Karabalta almayacağım. Saldırı hızı Kraken'le çok işimize de gelir. Kırılganlar yani, karabaltalık bir maç değil.
Tehlike, tehlike. Rakip katledildi. Buraya kadar. Takımından biri katledildi. Bu şampiyona sal...
Hem kaçacağım buradan. Abi bozdu ya. Hem buradan kaçacağım hem eşe deneyeceğim diyordum da.
Son nefesini verdi.
F F koyup çıkabilir miyiz bu maçtan da ya? F F koyup yine geçeyim, yeni bir maçta deneyeyim yine. Ben biliyorum yine kazanamayacağım ben ya.
Takımından biri katledildi.
Yok abi yok.
Saldırı altında.
Görmüyor musun tipler? Bak. Lulu ne yapıyor misal?
Hadi oğlum yetişeyim o kuleye. Size her şeyini doşladım da çok slowlayacaklar. Bizimkiler geldi.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Ne yapıyorsun abim? Ne yapıyorsun be oğlum be abim be? Sen ne yapıyorsun?
Katledildi.
Abi görmüyorlar beni. Görmeyin de beni.
Bir rakibi katlettin.
Çok güzel.
Rakip ikiledi. Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Daha erken atmalıydım ultimi ya.
Son nefesini verdi.
Tek ultimi atmalıydım hatta. Kaçmak için. Dönmemeliydim bile. O double kill alındı ya, benim kaçmam gerekiyordu. Ne pantonmuş ya. Vallahi ne pantonmuş. Ben panton alınca takım salaklaşıyor bence takım ya.
Kule yıkıldı.
Vallahi.
Vadinin alametine saldır.
Doğu girdiğim insan bile böyle oynayamamaya başlıyor. Ben onu anladım yani.
Vadinin alametinden uzaklaş.
Pantheon lanetli olabilir.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Ne oldu?
Son nefesini verdi. Geliyorum. Ejder'e saldır.
Lee Sin'in onu çalabileceğine gram inanmıyorum ya.
Orta kule saldırı altında.
Şeyde daha çok onlara yardım ediyor.
Ejderi katlet.
Var ya, en erken atıp çalmayı deneseydin de. Eş bir can.
Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Beni de aldı. Herkes alacak sanırsam.
Rakip ikiledi.
Ona da aldı Q flash.
Rakip üçledi.
Sakın dönme. Sakın öyle bir hata yapma. Yoğun var. Dümdüz koş. O adam nasıl o kadar mobil lan? Twitch geldi. Ama W'su var Twitch. Seni de kesebilir o. Dönme Lee Sin, dönme. O adamın zaten sonu ölüm. Dönme dönme.
Kat.
Beyinsiz ya. Gram beyin belirtisi yok ya. Twitch'te kanka niye ona niye ona oynamayı deniyorsun? Niye niye?
Rakip katledildi.
Helal lan.
Başla.
Hiç beklemiyordum. Sen buraya gelsene, sana sadece tiltim, o yüzden seni fokusluyorum şu anda.
Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi. İkide iki.
Güzel, onu da aldım.
Bir rakibi katlettin.
W'm dönüyor.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Şurada buff'ı ben istiyorum. Bu arada diyeceğim de Twitch alsın ya.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ölmeyin ama abi.
Rakip katledildi.
Ben alıyorum ya. Şunu alayım.
Geliyorum.
Beyza team itemim bitiyor. Lütfen görme beni. Gördüm. Buraya geliyor.
Başla.
Bu adamlar şu jungle'da pusuyor olabilir. Akali çok güçlü ya, onun gücünü kullanmak için. Şurayı bir totemleyeceğim. Ay bak şuradalar.
Şimdi şunu alabilir miyim acaba? Hala oradalar mı acaba? Bilmiyorum yani.
Rakip katledildi.
Kapattım abicim. Lux'ı ben, Lux'ı da ben alacağım. Ya da şunu alayım direkt. Sen şöyle bir öl. Lux'ı da siz alın. Çok güzel be abim. Çok güzel be abim. Oyun bitmez mi? Yok bitmez. yirmi saniye. Diğer bu adamları Jarvan bizi biraz daha oyalasa adamlar yetişecek. İnşallah Jarvan çalmaz. Onu da düşünmüyoruz işte. W'mu bekleteyim.
Takımın Baron Nashor'u katledildi.
Sırf çalar malar diye koydum flash direkt ya.
Aman vermiyorsun.
Of.
Katliam.
De bozul şu artık. Canları alıp şu lane'i itip base atacağımız. İkisini de kaçırdım ya. İnşallah bizden kimse düşmez şu ara.
Başla. Geliyorum.
Akali şuraya geliyor. Kontrol totemi de var orada, onu almaya çalışırken W'su da hiçbir işe yaramayacak. Tertemiz abicim. Çök ejdere de.
Ejder'e saldır.
Niye kimse o lane'i itmemiş? Şimdi şurayı itin ya. Şurayı itin ya. Oho. beş kişi midden mi oynayacağız? Aslında bizim çocuk güzel bir ulti tutturursa.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Boşuna burayı zorluyoruz. Halen de burayı boşuna zorluyoruz. Neş bitti yani neredeyse. Almamız çok zor orayı.
Takımından biri katledildi.
Ve fight verdik. Vermemişiz. Lan oğlum nereye gittim ya abi, o kadar o kadar götürmek istemedim. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
İkide iki. Rakip katledildi.
Neyse maç bitti, bari maçı kazandık. Ne diyeyim, saçma sapan bir maç.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bari maçı kazan. Bitirirsiniz abim. Tek yiyeceğinden mi korkuyorsun?
Maçı bit maç bitmişti burada. Maç buradan sonra bitmezse tamamıyla kendimi suçlarım bu arada. Zaten psikolojim iyice bozuluyor. Ne pantheon videosuymuş ya. Psikolojimi bozdu. Oraya gidecektim de bir yandan Neş gitmesin. Şimdi Neş hala yirmi saniye varmış oğlum. Neş'i niye ping diyorsunuz ya? Beni yolumdan şaşırttınız. Abicim hiç gerek yok. Lütfen ölmeyin.
Katledildi.
Öldü o, ben yetişeceğim ona, her türlü onu salma.
Bir rakibi katletti. İkide iki.
Çok temiz. Tertemiz abi. Bitir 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 bitir. Bunu da video atarım aga. Bir daha benden pantheon videosu istemeyin. Bak bak psikolojimi bozdu. <laughs> Winliğim yeter, atacağım bu videoya. İyisini falan aramayacağım.
Zafer.
Yine çok kötü de oynamadık canım ya. Yine idare edik. Hasar tablosuna falan bakmak istiyorum. Bütün modumu kaybettim artık şu videoda ya. yirmi bir K hasar atmışız. Ölüm başına üç K tanklamamız var. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İçeriğim hoşunuza gidiyorsa videoya like atabilirsiniz. Ee, aslında video hoşunuza, video hoşunuza gittiyse videoya like atabilirsiniz. İçeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.